Merhabalar Gençlik Ateşi 2025 AYT fonksiyon sorusuyla karşınızdayız. Hemen bakalım soruya. Bize iki tane fonksiyon vermiş doğrusal olarak. Bir de toplama çıkarma işlemli fonksiyonlar vermiş ve bileşke fonksiyonu sormuş. O halde benim burada yapacağım şey hemen şu arkadaşı düzenlemek. Düzenlersem ne olur? Burası FA artı GA diye ayrılır. F'ler birbirini götürür karşılıklı. GA 0 gelir. Bunu bulmuşken hemen yukarıda bakalım. Ben burada A yazarsam 2A eksi 3 eşittir 0'dan A eşittir 3 bölü 2 oldu. Çok basit oldu A'yı bulmamız. Burada düzenlersek FB eksi GB eşittir GB'den. Buradan ne gelir hocam? FB eşittir 2 tane G fonksiyonunda B. O zaman yukarıda hemen işlemleri yapalım. B bölü 2 artı 1 F değerine yazdım. 2 çarpı G değerine yazıyorum hocam. 2B eksi 3. Burasını düzenleyecek olursak B bölü 2 artı 1 eşittir 4B eksi 6. Bunu karşıya attık 7 eşittir. Karşıya atarsak 7B bölü 2 geldi. Buradan da B eşittir 2 gelmiş oldu. Gayet güzel çıktı soru. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Yok. Şimdi A çarpı B'yi önce G'de yaz, çıkanı da F'te yaz diyor. Bileşke fonksiyon öyle diyor. Sağdan sola doğru gidilir. A çarpı B dediğimiz şey nedir bizim? 2 çarpı 3 bölü 2'den A çarpı B 3 geldi. Şimdi bu 3'ü F fonksiyonu pardon G fonksiyonunda yaz. Sonra git onu tekrar F'te yaz diyor. G'de 3 yazarsak ne olur? G'de 3 yazıyorum hemen hızlı olsun diye. 2 çarpı 3 eksi 3'ten ne geldi? 3. O zaman F fonksiyonunda tekrardan 3 yazıyorum. 3 yazıyorum F fonksiyonunda. Ne geldi hocam? 3 bölü 2 artı 1. Düzenlersek ne olur? 5 bölü 2 olur. Bitti. Bu tarz soruların çözümleri için takip etmeyi unutmayın. Merhabalar Gençlik